Çekilip uzatılabilen, her şekle giren bir ekran olabilir mi? L G dünyanın ilk çekilebilir ekran panelini ürettiğini açıkladı. Henüz prototip aşamasında olan bu ekran yüzde elli uzayabilme özelliğine sahip. Örneğin on iki inçlik bir ekranı çekip on sekiz inçlik bir ekrana dönüştürmek mümkün oluyor. Daha önce de rulo gibi toplanabilen esnek ekranlar görmüştük. Ancak bu çekilebilir ekranın özelliği boyutunun değiştirilebiliyor olması. Üstelik görüntü kalitesinden de ödün vermiyor. Esneyebilen ekran yüz P P I çözünürlüğe sahip ve tam R G B renk gamı sunuyor. Yapılan testlerde on bin defa gerilmeye karşı direnç gösterdiği belirtiliyor. Ekranın çalışabilmesi için yalnızca kırk mikrometre büyüklüğünde bir mikro L E D ışık kaynağı kullanılıyor. Henüz prototip aşamasında olan bu yeni teknoloji üretime geçerse farklı şekiller ve formlar alabilen ekranları moda dünyasında, giyilebilir teknolojilerde, otomotiv ve mobilite alanında görmek mümkün olabilir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çekilebilir esnek ekranlar hangi alanlarda nasıl kullanılabilir? Yorumlarınızı bekliyorum.